İyi akşamlar sevgili terazi burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor diyor. Ve başlıyoruz. Şurada birilerinin sanki sıkıntıdan belinin bükülmüş olduğunu görüyorum. Baya baya demek ki yaşadığı olaylar o kişiyi sarsmış. Bu bir erkek. Ama Allah'ın izni ile böyle arkasında da iki ayrı göz aydını. Nereden haber bekliyor ise gelecek haberlerle birlikte Allah'ın izniyle bütün sıkıntılarından bir haftalık bir süreç içerisinde ayın dokuzunda ya da dokuzuna kadar inşallah Rabbimin izniyle bütün sıkıntılarından kurtulacak diyorum. <coughs> Şurada da kocaman bir balık çıkmış. Balık ejderhaya da benziyor aslında. Ee, şöyle kafalarında bazı insanların soru işaretleri görüyorum. İşsel ve e, beklentileriyle alakalı, yani konumlarıyla, iş, e, iş beklentileriyle ya da iş kapıları açılacak mı gibi. İnşallah Rabbimin izniyle yakın zaman içerisinde ayın yedisinden itibaren sanki hayatınıza sihirli bir değnek değecek ve o beklediğiniz haberler ya da beklediğiniz kapılar hepsi açılacak Allah'ın izniyle. Bu kafanızdaki soru işaretleri de tamamen ortadan kalkacak diyorum. Yine şurada koca bir balık görüyorsunuz ve üzerinde biraz toplu bir adam balığın üzerine çıkmış. Yani bir şey olacak. <coughs> Bir yerden Rabbim sebep verecek. Gelecek bir parayla birlikte kendi işini kurma. Ha, bu günlerde ayın yedisinden itibaren bazılarının kafalarında böyle iş değiştirme düşüncelerinin olduğunu görüyorum. O hayalini kurduğunuz ya da istediğiniz yerlere geçiş yapabilirsiniz. Birdenbire diyorum ya, hayatınıza sihirli bir değnek değecek ve inşallah Allah'ın da izniyle o kapanan bütün kapılar açılacak ya da hayalini kurduğunuz şeyler gerçekleşecek. Bugünlerde <coughs> hep kafanızdan iyi şeyler geçirin. O aklınızdan, kafanızdan geçirdiğiniz her şey birer birer gerçek olacak. Yani diyorum ki kurulan hayaller inşallah Rabbimin izniyle hepsi gerçek olacak. Yani o kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki sevgili terazi burçları ve yükseleni terazi olanlar, küllerinizden yeniden doğacaksınız. Tam da böyle bitti tükendik dediğiniz noktada Allah'ın izni ile küllerinizden yeniden doğacaksınız ve yaşadığınız tüm acılar ve sıkıntılar bitecek. O akıttığınız gözyaşları var ya, sevinç gözyaşına dönecek inşallah. Birilerinin bayrağının sallandığını görüyorum. Bayraklı kapılarda bakın yine şurada bir İri yapılı bir bayan A harfi çıkmış. Kafasında bayrak taşıyor. <coughs> Bayraklı kapılarda ne gibi beklentiniz var ise o beklentilerin, dedim ya, ayın yedisinden itibaren beklentiler artık gerçekleşmeye başlayacak. Bir de sizlerle o kadar çok uğraşan insanlar oldu ki o kadar sıkıntınız yetmiyormuş gibi, bir de böyle yakınınızdaki insanlar sizlerle uğraştı ya, o size sıkıntı yaşatıp kötülük yapan kişilerin kendi dertlerine düştüklerini göreceksiniz. Sadece dedim ya, bugünlerde kafanızdan ne geçirirseniz, neyi hayal ederseniz, neyin olmasını isterseniz o düşündüğünüz şeyler gerçek olacak. Önümüzdeki haftaların içerisinde böyle küçük küçük sağlıkla ya da enfeksiyonel hani küçük rahatsızlıklar böyle yaşayabilirsiniz. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Hayvanlardan geçecek küçük böyle parazit gibi de olabilir. Öyle şeylere dikkat edin. Bir de bir de bu hala etrafınızda sinsi insanlar görüyorum. Böyle gizli gizli sanki böyle bakın gözleri görüyorsunuz. Gizli gizli birilerinin sizleri izlediğini görüyorum. Onlara da dikkat edin. Kötüye Rabbim fırsat vermesin. İnşallah Allah'ın izni ile o yaşanan bütün sıkıntılar, acılar bitecek, tükenecek. Bakın burada sanki bir dede, e, sarıklı bir dede çıkmış. Bu demek oluyor ki birilerinin ettiği dualar kabul oluyor ve Allah tarafından korunan kişiler görüyorum. Bazılarının hastalarının olduğunu görüyorum. Allah'ım şifa versin hastalarınıza. İnşallah şifa verecek. O hani çok ciddi sıkıntılar, problemler yaşamadan Allah'ın izniyle e, atlatacaklar o hastalıklarını da. Birilerinin de evleriyle alakalı sanki sıkıntısının olduğunu görüyorum. Mahkemelik bir problemi olabilir bu ev mevzusu her ne ise. Bayağıdır sanki uzamalı geliyor ama sonuç aydınlık ve bu ev temize çıkacak inşallah. Burada hamile bir bayan görünüyor. Kimin çocuk etrafınızda da yakın çevrenizde de birilerinin bebek haberini alabilirsiniz ya da kendilerinizde istiyor iseniz kendinize de bebek haberi müjdesi alabilirsiniz. Böyle bir koşuşturmaca içine gireceksiniz. Bu yoğunluktan işsel anlamda dedim ya, iş kapılarınızın açıldığını görüyorum. Bu yoğunluktan böyle aşkla, aşkla iş birbirine karışacak ya da öyle diyeyim, aşk e, hayatınızda, aşk kısmetiniz de açılıyor. Hayatında kimse olmayanların da böyle birdenbire büyük aşklarla karşılaşabileceklerini görüyorum. Burada bir fil çıkmış. Fil de koşarak gidiyor. Fil, yavru fil. Fil de gücü temsil eder. Dedim ya, bayraklı kapılarda iş beklentisi olanlar yurt içi yurt dışı dünyanın her yerinden olabilir. Kurumsal kapılar olabilir, devlet kapıları olabilir.
Belki birinin para beklentisi, hani böyle emekliliği olabilir, para beklentisi olabilir. Daha önceden yaptığı işin parası gelmemiştir, onu bekliyordur, iş bekliyordur, atamadır, geçiştir, terfidir, kadrodur. Buna benzeyen her ne gibi beklentiniz var ise gerçekleşecek. Bu yeni ay var ya, giden günlerde, geçtiğimiz günlerde o yeni ay size yenilik getirecek inşallah. Bu ayın yedisinden sonra da ne olacaksa bir şeyler olacak. Hayatınıza çok ciddi köklü değişimler olacak. Sürpriz paralar gelebilir. Sürpriz, böyle hiç beklemediğiniz yerlerden gelebilir. İşsel anlamda da. Yani diyorum ki hayatınızdaki bütün engeller ortadan kalkıyor diyorum ya. Sanki sihirli bir değnek değmiş ama siz de çok sıkıntılar çektiniz. O yüzden artık kış bitti, bahar girecek hayatınıza. Bu da çeşme, akıyor çeşme. Çeşme rızktır, kazançtır. Araba hayali olanların araba hayalleri, kalple alakalı, sevgiyle alakalı, hayatında kimse yoktur. Aşk bekliyordur, sevgi bekliyordur. Geliyor sevgi. Ya da sevdiği kişiyi bekliyordur. Kimilerinin de beyaz temiz kağıtlarının olduğunu görüyorum. Araba hayali, araba görüyorsunuz. Hayalleri gerçekleşecek. Böyle bir ok atıyorsunuz. Ok tam on ikiden vuracak. Öyle hayatınız değişecek diyorum. Yani bu ayın yedisinden sonra, on üçünden sonra ve yirmi üç çıkmış bir de. Ayın yirmi üçünde de çok büyük mutluluklarla karşılaşabilirsiniz. Bu böyle villamsı bir evin şekliydi, bozuldu. Yani öyle bahçeli ev hayali kuranların da o hayalleri gerçek olacak. Yani diyorum ki sevgili terazi burçları, o kadar çok sıkıntılar yaşadınız ki son üç dört yıldır yaşamadığınız kalmadı. Hele son birkaç ay içinde her şey üst üste geldi. Her şey. Şimdi de üst üste gelen mutluluklarla karşılaşacaksınız Allah'ın izniyle. Böyle daha önceden çevrenizle ve etrafınızdaki insanlarla yaşadığınız bu çatışmalar sanki sizleri daha da böyle güçlendirmiş. Böyle adım atarken daha böyle kendinizden emin, daha korkusuz, daha cesur bir şekilde ilerliyorsunuz. İnşallah karşınıza da çıkan bu fırsatlar Böyle e, siz adım attıkça o fırsatlar da büyüyecek. Öyle güç elde edeceksiniz, öyle kuvvetleneceksiniz ki kendiniz bile şaşıracaksınız. Sanki rüyanızda yaşadıktan sonra o mutlulukları rüyanızda görmüş gibi, daha önceden yaşamış gibi olacaksınız. Ve bütün acılar, bütün sıkıntılar inşallah Rabbimin izniyle bitecek. Merdiveni görüyorsunuz. Bakın üç, üç basamaklı ve siz şu an üçüncü son basamaktasınız. Bir anda balık gördünüz mü? Biri resmen yapışmış benim der gibi o balığa çekiştiriyor. Birileri de e, sevgiyle alakalı yıkımlar yaşamış. Hanesinin içerisinde sanki eşiyle alakalı böyle o kişinin de sanki bakın parasal, demek ki hanede parasal sıkıntılar ya da işsel problemler var. O da hanenin içerisine yansımış böyle ama öyle evlilikler de inşallah huzur bulacaklar. Onlar da ikinci baharlarını yaşayacaklar Rabbimin izniyle. Yine diyorum yedisinden itibaren kaderinizde iyi anlamda güzel değişmeler olacak. İyi anlamda. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek size. Bu ikisini karıştıralım. Rabbim ne veriyorsa her şeyin hayırlısını versin. Sağlık, mutluluk, huzurlu bir şekilde. Lütfen bugünlerde güzel şeyler düşünün, güzel olsun. Ve tam tevekküller Rabbime sığının. Siz inançlı insanlarsınız. Hayat hepimiz için, biz insanlar için. Rabbim hiç kimseyi dört başı mağrur yaratmadı. Tabii ki de sıkıntılar yaşayabiliriz ama o sıkıntının yani derdi veren Allah dermanını da verir. Bunu bilelim ve Rabbime sığınalım. İnşallah kurban olduğum Allah da dermanını verecek ve kısa zaman içerisinde bütün acılar ve bütün problemler, hatta bütün sıkıntılar bitiyor diyorum. Böyle şu son bir, bir buçuk yıldır böyle garip sıkıntılar yaşamış kişiler var. Bir mucize olması gerekiyor ki sanki o sıkıntı bir sene önce ya da bir buçuk yıl öncesinden yaşanılan sıkıntı ya da bir yıkım ya da bir kayıp her ne ise bu ayların içerisinde bir mucize olacak. Ta o sıkıntıları ilgilendiren ve o sıkıntı kökten çözüm bulacak. Bu ay da olabilir. Belki ayın yedisinden itibaren diyorum ya bir mucize olacak. Belki ayın yedisinden sonra da olabilir.
Yani o daha önceden yaşadığınız ve bir türlü unutulmayan yıkım, sıkıntı her ne ise bu önümüzdeki günlerde, haftalarda ve ilk, ilk üç aylık zaman içerisinde bir mucize olacak ve o yaşanılan olayı, işte bir buçuk yıl önce yaşanılan sıkıntıyı kökünden çözecek inşallah. Muradınıza eriyorsunuz diyorum. Kara giden hayatınız aydınlığa kavuşacak. Bazılarının eviyle alakalı sanki hmm, ev değiştirme ya da dekor ya da ev alacak gibi şeyler görünüyor. Birilerinin de böyle hanelerinin içine gerek oğlunundur, gerek kızınındır, gerek eşinindir. İşsel anlamda birdenbire yükselmeler olacak. Para gelecek. Gene mucize, gene mucize diyorum. Her ne ise hayatımıza sihirli bir değnek değecek. Öyle bir şey olacak ki bütün yaşanılan acılar bitiyor, yerine mutluluk geliyor. Bazılarına da yol görünüyor. Yurt içi, yurt dışı böyle bir anda yollar açılıyor. Kimi gerek seyahat için, kimi eğitim için, kimi işi gereği birilerinin de bir yerlere gittiğini görüyorum. Bu arada aşk kapılarınızda artık aralanmaya başlamış. Bazıları böyle ayaklarını yerden kesecek büyük aşklara karşılaşabilir diyorum. <clears throat> Böyle arkadaşlık, dostluk, kardeşlik, aşkta böyle büyük e, heyecanlar, mutluluklar yaşayacağınız güzel bir ayın içerisindesiniz. Sadece güzel düşünün, güzel olsun. Güzel haberler geliyor, yeni gelişmeler var böyle ne ise böyle peş peşe yaşayacağınız mutluluklar. Ve bu yaşayacağınız tabii olaylar da sizin gelecekle alakalı planlar yapmanızı sebep olacak. Ve sanki hayatınızın yolunu çizeceksiniz o karşınıza gelen fırsatlarla ve e, her ne ise gelen o müjdeli haberler ya da olaylarla. Mesela diyelim sevdiğiniz kişi geriye döndü. Ne olacak? Onunla artık bütün acılar bitecek, evlilik düşünülecek gibi. Ya da karşınıza çıkan büyük fırsatları değerlendirip iş kurabilirsiniz. Ya da eviniz, işinizle alakalı eviniz değişebilir gibi. Yani diyorum ya, o karşınıza çıkan e, müjdelerle ya da mutluluklar ya da yeni gelişmeler ya da yeni insanlar, gelen güzel haberlerle birlikte e, siz de gelecekle alakalı planlar yapıyorsunuz ve inşallah sonuç zafer ve mutluluk olacak. Bu yıl, bu ayla birlikte inşallah bir başlıyor size güzellik getirmeye.
Peş peşe geliyor artık. Yani hayallerini kurduğunuz o aklınızdan bütün geçenler var ya, gerçek olacak inşallah. Ölüm bitiş demektir. Bütün sıkıntılar, acılar bitiyor. Yerine hanelere güneş doğuyor. Bazıları da kendi işini kurmak gibi hayalleri var. O gelen toplu paralar, sürpriz paralar dedim ya. Onlar da kendi işlerini kuracaklar inşallah. Allah'ım hepinizin işini gücünü rast getirsin. Kurban olduğum Allah her şeyin hayırlısını versin. Sağlık, mutluluk, huzurlu bir şekilde. Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.